Çorum'da bir ikametgaha silahlı saldırı düzenleyen yaşları 15 ile 17 olan 3 çocuk çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Ramazan Bayramı'nın 3. günü Gülabibey Mahallesi Küçük Abdullah 9. Sokak'ta O.N.'ye ait ikametin kurşunlanma olayına karıştıkları tespit edilen M.A., O.B. ve E.C.A. İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro ekiplerince suç aleti pompalı tüfekle birlikte yakalandı. Yaşı küçük 3 çocuk emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.